Depremle ilgili gücünü dezenformasyondan alan bir işgal planı var. Bununla alakalı net anlaşılabilsin diye parça parça gideceğim. Öncelikle Peygamber Efendimiz hakkında hakaret içeren karikatür yayınlayan Charlie Hebdo dergisi bir karikatür daha yayınladı ve dedi ki tank göndermemize gerek kalmadı. Bu dergiyle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in eşi Neptun Soyer'in böyle çok sevecence bir fotoğrafı var. Kemal Kılıçdaroğlu olayın en sıcak anlarında kalktı bir açıklama yaptı. Dedi ki AFAD'dan randevu talebinde bulundum. AFAD cevap vermedi, nedenini biliyorum sonra falan filan görüşeceğiz gibisinden bir ifade. Yani AFAD'ın bütün işi gücü şu anda onlarla uğraşmak. Gitti görüşmesini de yaptı. Çok gerekli görüşmesini. Fox TV, şu meşhur Fox var ya, Türkçesi tilki. Bunlar da yayına birisini çıkarmışlar. Nasuh Mune herifin ismi. İşte eskiden yasa şöyleydi. Şimdi asker hükümetin izni olmadan çıkamıyor. Askerler de kışta da içten içe kendilerini mahvediyorlardır, bitiriyorlardır yardım edemiyoruz diye. O sırada görüntülerde askerlerin yardım ettiği görünüyor. Muharrem İnce de olay yerine gidiyor. Boş bir sokak buluyor kendine. Asker yok, hiçbir şey yok. Salsanıza şu askeri kardeşim bağlamında hemen böyle bir vitrine sözler yapıyor. Hatırlayacaksınız yangın zamanında da böyle durmuşlardı bunlar. Kafalarının üstünden helikopter uçuyordu. Arkadan 2-3 tanesi helikoptere bakıyordu. Helikopter yok diye açıklama yapıyorlardı. Bazıları bunları bilinçli ve planlı yapıyor. Bir tane adam var, Merdan Yanardağ. Orada insanlar, ekipler insanlara yardım ediyorlar ve kurtarma girişiminde bulunuyorlar. Çalışmalar var. Tekbir getiriyorlar. Rahatsız oluyor. Nasıl tekbir getirirsiniz diyor. Enver Aysever mi ne? Bir eleman daha var. O da mevzuyu bir şekilde oradan alıyor, buraya bağlıyor. Siyasal İslam. Şu anda siyasal İslam. Evet, şu anda bunu konuşuyor. Yine bir İslam düşmanlığını orada şişirmeye çalışıyorlar. Bunların bir de troll modelleri var. Kimliği, eşkali belirsiz. Sosyal medyada yazan tipler. Hani biz din kardeşiydik. Bak İsrail yardım ediyor, Yunanistan yardım ediyor. Bir tane Müslüman ülke yok diye kampanya yürütürken o sırada Cezayir olsun, Pakistan olsun, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, pek çok Avrupa ülkesi de o sırada yardıma koşuyor. Müslüman ülkeler de yardıma koşuyor. Çok büyük bir felaketin içerisindeyiz. Herkes elinden geldiğince yardım ediyor. Ama birileri ortalığı kaynatma derdinde. Bir tane bizim süper kahramanımız var biliyorsunuz. Recep İvedik. Şahan Gökbakar. Her afet zamanı bir şekilde kendini ön plana çıkarıp ortalıkta böyle bir şov yapmanın derdine düşüyor. Ya arkadaşlar çok net bir şekilde şov olduğu o kadar belli oluyor ki. Çünkü bir diğer tarafta başka bir ünlü, bir sivil toplum kuruluşunun da yöneticisi, ya adam koşturuyor. Bu neyin derdine düşmüş? Deprem vergileri nerede diyor. Ben sana onun cevabını da vermiş olayım. Bak olayın ilk anında hemen 100 milyar lira kaynak ayrılıyor. Biz gece 4 suları 4-5 işte olay olduğu andan 10-15 dakika sonra tweet de attık. Haber aldık, tweet de attık. Aldığımız habere göre tweet attık.
En üst düzeyden süreç şu anda takip ediliyor diye. Ve bölgeye de en üst düzeyden intikaller gerçekleşiyor diye tweet de attık. Sabah gördünüz hepiniz, bakanlarımız il il dağılmıştı. Merkezde, operasyon alanı içerisinde Cumhurbaşkanı yardımcısı sahada doğrudan sürecin içerisinde, Cumhurbaşkanımız merkezden operasyonu yönetiyor. Devlet teyakkuzda. İşgal mevzusuna şimdi geleceğim ama devletin ne yaptığını da söyleyeyim. Çünkü insanlar bilsin, eksik kalmasın. Bize de çok fazla şey geliyor. Şuradayız, tam şu noktadayız ama bizi kimse kurtaramıyor diye. Evet, çok büyük bir felaketin içerisindeyiz. 10 ili kapsıyor. 13,5 milyon vatandaş doğrudan etkilenmiş. 13,5 milyon. Şimdi bir vatandaşımızın ben adını izledim. Orada söylüyor, diyor ki tamam diyor, dışarıdakiler gelemiyor. Belediye nerede? Jandarma nerede? Polis nerede bu ildeki diyor. Tabii vatandaş o an canı yanıyor. Onu düşünemeyebilir. Ama onlar da aynı zamanda orada deprem mağduru. O felaketten onlar da mağdur. O kişilerin belki aileleri, belki kendileri. Yani az önce bir polis memurumuzun göçüğün altından çıkarılışını öğreniyorum. Yani orada o işle vazifeli olan kişiler de orada o sırada zor durumdalar. Çok büyük bir felaketten bahsediyoruz. 10 ili kapsayan bir felaket. Haliyle burada çok ciddi bir sıkıntı olacak. Gerek lojistik anlamda, insan gücünün oraya aktarılması anlamında. Biz ne yapabiliriz onu da hemen söyleyelim. Ondan sonra da işgal meselesiyle mevzuyu sonlandıralım. Biz şunu yapabiliriz. Öncelikli olarak uzman arkadaşlarımız bölgeye gidebilir. Uzman olmayan insanların kurtarma girişimleri can kayıplarıyla sonuçlanabilir. İnsanların bir şansı, bir ihtimal varsa da onların kurtulması için o ihtimalin yok olmasına sebep olabilir. Uzman olmayan, hiçbir şey bilmeyen, bodoslamasına kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışan insanların yapacağı işler. Sonrasında uzman olmayan kişilerin yapabileceği en önemli şey öncelikle nakdi yardım. Lojistik açıdan çok daha etkili olduğunu bir uzman arkadaşımız bildirdi. Sonrasında buna gücünüz yetmiyorsa ayni yardım, bunu yapabilirsiniz. Özellikle AFAD olur. Beğendiğiniz, sizin güvendiğiniz bir yardım kuruluşu olur. Nakdi yardım yapmanız, uzman değilseniz, bölgeye gidecek kapasitede orada bir etkinlik sağlayacak durumunuz yoksa nakdi yardım yapmanız en önemlisidir. Sonrasında da gücünüz yetmiyorsa aynı yardım yapabilirsiniz. Devletin orada yapmış olduğu işleri anlattık. Peki işgal meselesini. Arkadaşlar, Millennium Challenge 2002. Bununla alakalı Cihat Yaycı Hoca'nın da açıklamaları var biliyorsunuz. Kendisi bir müstafi amiraldi zannediyorum.
Çok net. Türkiye tarif ediliyor. Bir deprem oluyor. Depremden sonra birileri ortalığı kışkırtıyor. Birileri ortalığı kışkırtıyor. Ondan sonra asker süreci yönetebilmek için sürece müdahil oluyor. Amerika bölgeye asker gönderiyor yardım amaçlı. Ondan sonra Türk askeriyle Amerikan askeri arasında bir gerginlik çatışma durumuna dönüşüyor ve 96 saat içerisinde işgal gerçekleşiyor. Bak bunlar da var. Şu anda devletin güvenliğini sağlaması için yapması gereken hesaplar da var. Evet, hiçbir sürece olduğu gibi bakmayacağız. Olabildiğince geniş bakacağız. Biz şu anda siyaset yapmıyoruz. Bazıları şimdi buraya da damlayacak. Siyaset yapmıyoruz. Sözüm ona. İşte hesap soranlar var ya, hesap sorulacak çok insan var. Oraya geleceğiz. Yani gerek o inşaatlara onaylar verenler, gerek dükkanın binanın altını kesip orayı dükkan yapıp kolon kesip çöküşe sebep olanlar. Çünkü yıkılmayan binalar da var. Yıkılan binaların yanında. Onlar nasıl yıkılmadı? Bunun da hesabını tabii ki soracağız. Onlara geleceğiz. Yani 100 liralık battaniyeyi olay olduğu günün sonrasında 200 liraya satmaya çalışan insanlar olduğu gibi siyasi istismar, işte medya istismarı veyahut birinin işte askeri planının buradaki piyonu olarak faaliyet gösteren insanlar yok mu? Var. İşte bunların hepsine karşı uyanık olacağız. Biz hepimiz elimizden geleni en iyi şekilde yapacağız. Sürecin mümkün olan en hızlı şekilde atlatılabilmesi için üstümüze düşen görev neyse onu yapacağız. Ama böyle kendi şovunu çevirmeye çalışanlara, işte ortalığı karıştırmaya çalışanlara bilerek veya bilmeyerek bir işgal tatbikatının piyonu olmaya çalışanlara müsaade etmeyeceğiz. Kesinlikle buna müsaade etmeyeceğiz. Bunların bazılarının hesabı da zaten dürülecek. Yani devlet şu süreç içerisinde de ilgili birimleriyle bunların takibini de yapıyor. Onların da hesabı sorulacak. Birileri 99 depremiyle kıyaslayıp o koalisyon döneminin hükümetleriyle şu anı kıyaslayıp bir zafiyet olduğunu iddia etmeye çalışıyor. Bir zafiyet yok. Arkadaş, bir zafiyet yok. Yapabileceğin, milli kaynaklarla yapabileceğin bir şey yok. Zaten en üst seviyede yapılıyor. En üst seviyede çok geniş bir coğrafya var. Çok fazla yıkım var. Güç yetse hepsini tek tek buradan İstanbul akın etse oraya da kurtarabilse. Ama İstanbul'un buradan oraya akın etmesi bilmeyen, konunun cahili, kurtarmanın cahili, şahsım gibi insanların oraya akın etmesi faydadan çok zarar doğuracaktır. Şu süreçte o trafiği, oradaki gidiş gelişi bilmeyen insanların olabildiğince kullanmaması lazım. Bilen insanlara öncelik tanıması lazım. Elinden geldiği bütün imkanlarıyla desteklemesi lazım. Ha bilgi, veri geliyorsa ki bize de geliyor. Ne yapıyoruz? İlgilisini hemen aktarmaya çalışıyoruz.
Çok zor bir durumun içerisindeyiz. Ama bu zor durum, unutmayın, çeşitli krizler birileri tarafından menfaat olarak değerlendirilebilir. Bunun için de millet olarak bizim hazırlıklı olmamız lazım. Devletimiz olay yerinde, milletimiz olay yerinde, uzman ve bütün imkanlarıyla. Allah yardımcımız olsun. Şu anda hala göçük altında kalanlar var. Allah onların yardımcısı olsun. Onların yaşadığı psikolojiyi, onların yaşadığı zorluğu hiçbirimiz yaşayamayız. Buna rağmen birileri çıkıp televizyonlarda dümenden ağlayan insanlar görüyoruz. İğrenilecek bir durum. Onu da söylemiş olalım. Yani oradaki insanlar için dua ederken burada bu pislik işleri yapan insanlar için de bedduamızı eksik etmiyoruz. Onlar da bunu bilsinler. Allah'a emanet olun. Allah şu felaketi bir an önce atlatabilmemizi nasip eylesin.